Değişecek mi?
Ferdi ayak koydu şimdi Arao.
Sol, sol, sol.
Aldık topu ortada. Zayt bekledi. Zayt geriye döndü. Arao ile oynadı. Arao'dan pas Lemos'a. Lemos'a baskı var Bytyqi'den. Lemos döndü Salah'e. Attila Szalai'den Luan Peres'e. Luan Peres topla çıkıyor şimdi. Perez savunma arkasına Valencia koşu göstermişti. Vazgeçti. Rossi ile oynadı. Rossi bıraktı topu Lincoln'e. Lincoln'den Zajc'a. Miha Zajc bekledi Zajc. Yerden oynadı. Bu arada bir oyuncu yerde ve kırmızı kart çıkıyor Valencia'ya.
Yapma bunu. Bunu yapma ya.
Topsuz alanda kırmızı kart çıkıyor Valencia'ya.
Bunu yapma ya. Ya bu kadar güzel giderken
10 kişi kalıyoruz. 22. dakikada ne olduğunu göremedik tabii.
göremedik topsuz alanda.
Topsuz alanda Adil'le.
Valencia ile yakın teması vardı. Devamlı bir topsuz alanda bir ikili temasları vardı. Orada Valencia'nın rakibine yönelik bir müdahalesi oldu. Valencia kırmızı kartı gördü ama bir itişme olmuş. Bir itişme olmuş.
Yani
İtişmenin ardından Valencia'nın da rakibinin
şimdi daha yakın kamera varsa oradan görmek gerekiyor. Çünkü izlediğimiz açıların tamamı ya offside kamerası ya da kale arkasındaki tepedeki kamera.
ya
Ama tabii yer kamerasının çekmesi de...
çok erken. Çok erken. Yani son haftaların yıldızı, bu maçta kırmızı kart görmesi,
Bu arada maçın hakemi VAR odasıyla da görüşme halinde galiba.
bir açı arıyorlar. Kırmızı kartlık bir temas var mı?
Yani kırmızı kartlık bir teması var mı Valencia'nın? Ben de onu görmeye çalışıyorum.
Çek ediliyor pozisyon ama yani doğru açıdan bakmak lazım. Valencia'nın ayağını kaldırması, o ayağını kaldırmasıyla rakibin o derece bir darbe var mı orada? Öyle bir temas var mı? Hakem kendi kırmızı gösterdi ama şimdi oyunun tabii hikayesi bambaşka bir noktaya dönüşecek. Kırmızı kart sonrası Valencia kırmızı kartla oyun dışında sanıyorum kaldı. Bu karar kesinleşti şu anda.
Offside kamerasından şimdi bakıyoruz. Karşılıklı bir itişme var. Sonrasında oyuncu ya bacağını tutarak kendisini yere atıyor Kıvanç.
O bölgeye bir temas olması lazım yani demek ki. Şimdi tabii Valencia tabii bir oyuncunun
Ama yani o offside kamerasından ya da kale arkası kamerasından
çok net göremedik.
çok çok net gözükmüyor.
Evet. Hakem kendi gördü, attı zaten. VAR kontrolü falan değil.
Evet.
Adil sarı gördü. Valencia kırmızı gördü pozisyonda. Ama burada tabii oyunun bundan sonraki dakikaları çok erken bir kırmızı kart gördüğümüz için bizim adımıza sıcak havada biraz zorlu geçecek doğal olarak. Hücum hattından önemli bir oyuncumuz eksildi. Zaten şu ana kadar hücumda istediklerimizi yapamadığımız bir bölümdü.
Evet. Yani Oyunda yeniden başladı.
Tabii yani çok erken bir kırmızı kart gördük. Sıcak bir havada oynanıyor maç. Konyaspor bu sezon gol yemeyen bir takım. Zor bir deplasman. Serdar topu aldı. Osayi gitti. Bir pas biraz hızlı. Osayi de hızlı. Osayi topa yetişti.
Alırsın Osayi önüne.
Osayi kurtardı. Hocam kart ya.
Hocam kart yalnız bu ya.
Kart ya. Öyle bir geldi ki zaten. Kırmızı.
İkinci sarı kırmızı oldu.
İkinci sarıdan kırmızı.
İkinci sarıdan kırmızı oldu.
Adil.
Adil.
Adil. Gerçekten adil bir karar oldu bu. Bir şey söyleyeceğim. İlk yarıda Valencia ile girdiği mücadelede gördüğü sarı kart.
Evet.
Şimdi Osayi'ye yaptığı hareket, artık şartlar eşitlendi. Bu maçtaki skor bizim lehimize. Bundan sonra
Yalnız Osayi Samuel'in koşusu inanılmaz. Bir hayli gerisinde Adil'in, gidiyor topa dokunuyor.
abi
Kurtarıyor topu rakibinden ama aldığı sert bir darbe var.
teması alıyor.
İkinci sarı ve kırmızı kart.
Şimdi şartlar eşitlendi Serhan.
Evet.
Şimdi bak Osayi gibi bir hızlı oyuncun varsa, yani Serdar'ın pasının şiddeti de çok iyi.
Evet.
Gerçekten çok iyi bir koşu. Bravo Osayi. Rakibin stoperi Adil kırmızı kartla oyun dışında kaldı. İlk yarıda Valencia ile girdiği mücadelede Valencia ile ilk o teması başlatan oyuncu olmuştu. Valencia kırmızı kartla atılırken Adil sarı görmüştü. Şimdi Adil atıldı. 55. dakikada Konyaspor'da 10 kişi kaldı. 35 dakika var. Valencia ile girdiği mücadelede niye buradaki sarı kartını itiraz edecek hali yok ama şimdi Calvo yeniden Uğurcan'a oynayacaktı.
Durum yok canım, imkansız.
Vazgeçti. Orta alanda Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmetoviç sol tarafa doğru oynadı. Guilherme tekrar geriye bıraktı. Calvo'ya Calvo. Orta yuvarlağın sağ tarafına doğru bir pas. Şimdi oyunu sağ çizgiye doğru açtılar. Biz de savunmadaki yerimizi aldık. Ahmet Oğuz'dan Muhammed'e. Muhammed orta yuvarlağın içerisindeki Hacı Ahmetoviç. Ondan soluna alanımıza yayıldılar. Guilherme'den sol çizgiye Bütici'ye. Bytyqi Osayi karşısında. Bytyqi çekti. Sağına ortasını yaptı. Tehlike var. Top ağlarda etkili bir orta. Muhammed'in kafa vuruşu Altay'ın temasına rağmen top ağlara gitti. Ya Bütici'nin tabii bu ortaları var. İlk pozisyonda da orta yapmıştı.
Evet.
Arka direkte Altay çıkarmıştı. Bu kafa vuruşu darbeli bir kafa, sert bir kafa. Altay'ın teması topu çıkarmaya yetmedi. 66. dakikada Konyaspor öne geçti. Muhammed Demir'in attığı golle. Yani işte burada biraz orta şansı, orta açısını verince, evet ortada da top orada Perez'i aşıyor galiba. Offside yok.
Salahi. Yok Perez.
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 Perez'i aşmış top. Altay'ın tabii bu yakın mesafeden sert ve darbeli bir kafa. Çok çizginin üzerinde Altay orada. Yani orada topa müdahalesini yapıyor ama Topun ağlara gitmesine engel olamadı. Çok yakın mesafe, sert bir kafa vuruşu. Tabii orada önemli olan o paylaşım. Yani biraz daha yakınında Luan Peres'in o vuruşu yaptırmaması gerekiyordu. Aslında oyunu dengelemiştik.
Evet.
Ama maalesef 1-0'lık üstünlüğü Konyaspor yakaladı.